Sergime hoş geldiniz. Bu benim Elsa resmim. Bu da Fali resmi.
Foli. Şimdi başka resimlerine geç bakalım. Mesela burada neler var?
Burada benim böyle doğa orman resmim bu benim.
Hı hı.
Bu da kelebek resmim. Annemle benim resmim. Burada da annemin resmi var. Bu da benim boyamam. Karagözlü Hacivat'ın. Ya burada da geri dönüşüm resmim, örümcek resmim, peri resmim.
Evet, peli, saçları örgülü bir peliydi bu. Peki aa, burada da resimler var.
Bu da böyle Amanda ressam olarak bu da
Amanda. Evet, onun da adı Dele.
Dali.
Hı hı.
Burada da resim sergimizdeki çiçek.
Evet. Şimdi gel bakalım. Bu taraftaki resimlerim var daha bir sürü. Bak burada mesela bu neydi? Tavus kuşu muydu?
Tavus kuşu yaptığım bu benim rengarenk ışıltılı tavus kuşum. Burada da ateş böceği resmim.
Bu neymiş?
Burada da Mali var.
Mali. Mali ne yapıyordu? Gözleri onun bozulmuş.
Televizyon izliyordu böyle yandan.
Evet.
Böyle yandan bakıyordu. O yüzden ağzı da böyle sayın seyircilerimiz.
Evet.
Burada da dinozor boyama. Burada da en güzel Şadisar gülümsüyor herkes. Her şey burada yani.
Hı hı.
Bu resmim böyle bir gökkuşağlı bir resim.
Evet, buradakiler de var. Ne kadar çok resmin var.
Bu da parmaklarımla yaptığım bir resim. Bakın nasıl yaptım mesela, birazcık göstereyim size. Şunları şöyle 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 yaptım. Bir de küçük parmağımla bunu böyle yaptım. Bunu böyle. Şunu da şöyle gördüğünüz gibi bunlar. Bir de kelebeği de böyle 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 yaptım.
Hı hı. Evet, alttaki resim.
Evet, alttaki resmimde babamla ben böyle keçeli kalemlerden bir yaptığım bir resim.
Çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş. Sergini tanıttığın için teşekkür ederim.
Evet, okulda yaptığım resimler de var burada. Bir dahaki videomuzda görüşürüz ve videomuza like olmayı unutmayınız.